Mu hocalarım?
Evet.
Evet. Bir dakika.
16, 16,
16. Evet. Bakın burada da öyle.
15,
15,
10, 9, 8,
10, 9, 8 gibi. Duyduktan sonra buraya duyduğu sayıyı yazıyor. Tekrar başa gelelim.
16,
16 yani 16. Bakın buraya hemen geliyor öğrenci 16. Bakın duyduğunu anlama. Hem duyarak da öğreniyor. Sadece görsel öğrenme değil, duyusal öğrenme de, işitsel öğrenme de devreye giriyor. Bakın 15.
15,
Öğrenci duyuyor, duyduktan sonra yazıyor.
12,
12. Hemen bu şekilde. İlk duyduğunda anlayamazsa bakın burada tekrar tuşu var.
10, 10, 10, 10.
Tekrar tuşuna basarak da ne yapıyor? Bu şekilde yapıyor. Yani zaman açısından biraz böyle geçiyorum hepsini doldurmaktansa. En son bitirdikten sonra öğrenci bu kutuya tıkladığında ne yapıyor? Doğru yanlış. Şu an hepsini yapmadığımız için yanlış olarak verdi. Bu şekilde bir aktivite sunuyor bize. Bir diğer özelliği, az önceki videonun linkini arıyorum. Onu da bulursam göstereceğim hemen. Eşleştirme oyunu. O da yine mesela buldum. Çok iyi. Hemen onu paylaşayım. Bu çok iyi. Bir tarafta resimler var. Bir tarafta kelimeler. Şu an gözüküyor mu ekranımız?
Şu an gözüküyor hocam.
Evet, burada mesela az önceki şeyin gerçek hali, farklı bir konu. Mesela salsa tanz'ım var. Şimdi biraz burası karışık. İşte öğrenci alıyor bunu, bununla eşleştiriyor gibi. Bakın yanlış oldu. Bunu bu tarafa koyuyor. Hem bir ne var? Kelime eşleştirme. Bakın doğru olunca otomatik olarak gidiyor zaten. İşte burada seyahat etmek var. Hemen öğrenci seyahat etmeyi arıyor burada. Görselle eşleştiriyor gibi. Burada işte şu an göremedik. Klavierspielen. Bakın burada Klavierspielen. Bunu buradan alıyor. Şuraya gitti. Sen ayırdık. Klavierspielen. Bakın doğru kelimeyi doğru resimle eşleştirdiğinde otomatik olarak ortadan kalkıyor. Bu ne sağlıyor öğrenciye? Kelime ve öğrendiği kelimeyle resim eşleştirmesini sağlıyor. Bu da bizim için istediğimiz bir şey aslında. Böyle aktiviteler istiyoruz ki hem kelime hem görsel bir arada. Az önceki videoda bunun uzantısıydı. Bunun daha uzun haliydi. Çünkü anlatacaklarım çok, biraz kısa kısa geçiyorum. Siz yine sorunuz olursa sorabilirsiniz. Bu şekilde LearningApps daha fazla içerik sunuyor. Tekrar ettiğim gibi siz de girip sayfadan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şu an ekran geldi umarım. Devam edeceğim.
Bulanık hocam. Ha, geldi şimdi.
Mesela burada da bir video var LearningApps ile ilgili. Bu da önemli. Ama görebiliyor musunuz videoyu?
Video şu an açıldı.
Aa, süper. Bakın bu da kelime eşleştirme oyunu, gerçek bir resim üzerinden hayvanları öğreniyor öğrenciler, çocuklar. Hayvanlarla kelimeleri eşleştiriyorlar. Görüyor musunuz? Hatta bir de bağlam var. Bakın bir çiftlik var. Çiftliğin önünde hayvanlar var. Hayvanların üstünde Almanca isimleri yazıyor ve öğrenci hayvana tıklıyor. Tıpkı bir oyun oynar gibi üstüne tıklayıp kelimeyi seçip devam ediyor bakın. Yani oyunla öğreniyor. Yani Spielerisches Lernen dediğimiz olay burada gerçekleşiyor. Devam ediyor değil mi şu an video? Akıyor yani.
Ediyor.
Heh, süper. Gördüğünüz gibi işte kedi, köpek, at, koyun. Bakın hepsini seçti, bitirdi bu şekilde. Yine bu da LearningApps'in sunduğu bir oyun. Bir diğerine geçiyoruz. Geldi mi o da ekran, artık böyle teyit ediyorum geldi mi diye.
Geldi hocam. Yani her seferinde teyit etsek daha zor.
Aynen öyle. Burada da yine kelime eşleştirme. Bu çok güzel. Sol tarafta resimler var. Öğrenci resimleri alıp hangi resim hangi kelimeye uyuyor bakın ne yapıyor? Eşleştiriyor. Eşleşiyor mu şu an? Video akıyor mu?
Akıyor.
Evet. Örneğin işte balığı aldı balığa koydu. Eşeği aldı eşeğe koydu. Koyunu aldı koyuna koydu. İşte civcivi aldı civciv. Bakın hangi hayvan neredeyse onunla eşleştiriyor. Evet. Şimdi bunu izliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ya diyebilirsiniz ki hocam ya tüm bu resimleri, tüm bu kelimeleri biz mi hazırlıyoruz? Hayır. Hazırlanmış o kadar çok içerik ve materyal var ki siz sadece alıp uyguluyorsunuz. Peki şunu diyebilirsiniz. Ya hocam ben sınıfımda kendime ait özgü bir şey oluşturabilir miyim? Evet. Onu da oluşturabiliyorsunuz. O da ücretsiz. Bir diğer uygulama, bir yeni video daha açıyorum. Gözüküyor mu? Akıyor mu?
Evet.
Bakın bu da çok iyi. Yani geçen çocuklarla uyguladım. 7 yaşındaki çocuklara. Tutuyor buradan. Bakın kelimeyi buradan tuttuğu gibi çekip hayvanın üzerine yapıştırıyor. Gördünüz mü? Tıpkı bir oyunvari. Bakın tiger'ı tuttu, tiger'ın üstüne koydu. Eşleştiriyor. Görüyor muyuz hocalarım? Hareket ediyor değil mi?
Devam ediyor. Aynen.
Evet. Hem görüyor bakın, hem okuyor, hem de işin içinde. Yani öğrenci aktif hareket ediyor. Yani eliyle alıp onu oraya ne yapıyor? Götürüyor. Biz de bunu istiyoruz. Öğrencinin aktif olarak öğrenmesini istiyoruz. İşte bu sunduğumuz 4 tane aplikasyon: Quizlet, LearningApps, WordWall ve Anki programları hepsi bunları sunuyor. Bunları aktif olarak kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten dersin motivasyonunu ve konsantrasyonunu artırıyor. Gelelim bir